Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte body vocabulary yani vücudumuzla ilgili kelimeler öğreneceğiz. Çok faydalı olacağını düşünüyorum ben. Videoyu geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyerekten başlayalım. Birinci kelimemiz head. Head kafa, baş anlamına geliyor. Head. İkinci kelimemiz face. Face yüz anlamına geliyor. Üçüncü kelimemiz skull. Skull kafatası anlamına geliyor arkadaşlar. Görselde gördüğünüz üzere kafatası, skull. Hair. Hair saç anlamına geliyor. Hair saç. Bir diğer kelimemiz scalp. Scalp saç derisi anlamına geliyor. Yani kafa derisi, saç derisi diyebiliriz. Görselde gördüğünüz üzere kafa derisi hasar görmüş biri var. Yani scalp kafa derisi anlamına geliyor arkadaşlar. Bir diğer kelimemiz hair. Hair neydi? Saç anlamına geliyordu. Bir diğer kullanımı tüy veya kıl olarak. Hair, tüy veya kıl anlamına geliyor. Forehead, forehead, alın anlamına geliyor. Head neydi? Kafa. Fore da böyle önle ilgili e, kelime, yani önle ilgili anlamına geliyor. Forehead, alın yani başımızın önü anlamına geliyor. Görselde de gördüğünüz üzere forehead, alın. Bir diğer kelimemiz nape. Nape ense anlamına geliyor. Nape, ense. Eyelash veya bunun yerine lash kullanabiliriz. Kirpik anlamına geliyor. Eyelash veya lash, kirpik. Eye. Eye göz anlamına geliyor. Eye. Pupil. Pupil. Pupil göz bebeği anlamına geliyor arkadaşlar. Pupil göz bebeği. Eyeball. Eyeball göz yuvarlağı. Yani o gözümüzün tam olarak görselde gördüğünüz gibi yuvarlak kısmına eyeball deniyor. Eyeball göz yuvarlağı. Nose. Nose burun anlamına geliyor arkadaşlar. Nose.
Nostrils. Nostrils. Burada çoğul kullanmaya uygun gördüm çünkü iki tane burun deliğimiz var. O yüzden genelde hani burun deliklerimize atıfta bulunuyoruz. Ee, ikisine birlikte. Bu, mesela burun deliklerim kapalı gibi. O yüzden çoğul kullanmayı e, uygun gördüm ama tekilde nostril olarak da kullanabilirsiniz. E, sadece bir burun deliğinizden bahsetmek isterken. Nostrils burun delikleri anlamına geliyor arkadaşlar. Ee, mustache yani U S yani Amerikan İngilizcesinde mustache deniyor. İngilizce'de de mustache deniyor arkadaşlar. Mustache. Yazılışları da farklı, pronunciation'ları da farklı. Birincisinde mustache, ikincisinde mustache gibi bir pronunciation var. Bıyık anlamına geliyor arkadaşlar. Mustache veya mustache gibi. Bir diğer kelimemiz beard. Beard sakal anlamına geliyor. Beard, sakal. Çok da kullanımı görünmeyen ama oldukça aslında e, günlük hayatımızda gördüğümüz, e, yani fiziksel olarak gördüğümüz bir yapı. Sideburn. Sideburn. Özellikle erkek, erkeklerde olan, yani kadınlarda da olan favori, yani saçın yan kısmı, yanlardan uzayan kısmına biz sideburn diyoruz İngilizce'de. Sideburn. Favori yani saç. Cheek. Cheek. Yanak anlamına geliyor. Cheek. Yanak. Bir diğer kelimemiz ear. Ear kulak anlamına geliyor arkadaşlar. Ear. Başına H koyduk mu da hear yani duymak fiilini elde ediyoruz. Eardrum kulak zarı anlamına geliyor. Eardrum kulak zarı. Jaw, jaw çene anlamına geliyor. Bütünsel çene e, olarak alabiliriz bunu. Bütün çeneye jaw diyoruz arkadaşlar. Chin. Chin e, fotoğrafta gördüğünüz gibi çenenin ön kısmına deniyor. Yani bütün çeneye değil de sadece ön kısma diyoruz. Chin. Chin. Tooth. Tooth veya teeth. E, ikisinin arasında tekillik ve çoğulluk farkı var. Tooth diş anlamına geliyor. Tek bir dişe atıfta bulunurken kullanmalıyız. Teeth ise dişler, yani çoğul dişler hakkında konuşurken teeth demeliyiz arkadaşlar. Tooth ve teeth. Bir diğer kelimemiz gum. Gum bildiğimiz üzere sakız anlamına geliyor. Fakat sağlıkta vücut parçamız olarak diş eti. Gum diş eti anlamına geliyor arkadaşlar. Gum. Throat. Throat. Boğaz anlamına geliyor. Throat. Boğaz anlamına geliyor.
Tonsil, tonsil bademcik demek ama genelde bademciklerimizden bahsedersek iki, bade, iki bademciğimiz hakkında konuşuruz. Bademcikler olarak. O yüzden burada çoğul almayı uygun gördüm. Tonsils, bademcikler anlamına geliyor arkadaşlar. Tonsils. Collarbone. Collar yaka demek arkadaşlar. Collar. Collarbone ise köprücük kemiği. Çünkü yakanın orada bulunuyor. Collarbone, köprücük kemiği anlamına geliyor. Shoulders. Genel olarak omuzlarımızdan bahsedersek iki omuzunu alıyoruz. İki omuz alıyoruz. O yüzden burada yine çoğul olarak verdik. Tekil hali shoulder. Yani omuz, shoulders, omuzlar anlamına geliyor. Shoulders. Arm. Arm. Kol anlamına geliyor. Arm. Armpit. Koltuk altı anlamına geliyor. Armpit. I have hair arm I have hair on my armpit. Yani koltuk altında kıllar var derken I have hair on my armpit diyoruz. Neden on? Çünkü derimizin üzerinde olduğu için. I have hair on my armpit. Koltuk altında kıl var derken bu yapıda kullanıyoruz arkadaşlar. Elbow. Elbow dirsek anlamına geliyor. Elbow dirsek anlamına geliyor arkadaşlar. Hand. Hand el anlamına geliyor. Give me hand. Give me a hand. Hani bana bir el at, bana bir yardım et derken bu yapıyı kullanıyoruz. İleriki videolarda göreceksinizdir. Palm. Palm avuç içi anlamına geliyor. Palm avuç içi anlamına geliyor arkadaşlar. Finger. Biz genelde fingers olarak kullanıyoruz. Çünkü parmaklarımız yani daha çok birçok parmağı atıfta bulunduğumuz için. Ben burada tekil almayı e, uygun buldum. Finger e, parmak anlamına geliyor. Fingers da çoğulu parmaklar anlamına geliyor arkadaşlar. Wrist. Wrist kol bileği anlamına geliyor. Wrist kol bileği. Torso. Torso Latinceden İngilizce geçen bir kelime. Gövde anlamına geliyor. Boynumuzdan belimize kadar olan kısmı ifade ederken torso kullanıyoruz. Torso, gövde. Chest cage. Chest cage. Göğüs kafesi anlamına geliyor arkadaşlar. Chest cage. Göğüs kafesi. Chest. Göğüs anlamına geliyor. Chest. Göğüs anlamına geliyor. Breast. Breast. Göğüs, meme anlamına geliyor arkadaşlar. Belly. Belly göbek anlamına geliyor. Göbeğimizden bahsederken belly kullanıyoruz.
Bir diğer kelime navel veya belly button. Navel, belly button. Göbek deliği anlamına geliyor arkadaşlar. Stomach, stomach. Mide anlamına geliyor. Sindirmek anlamında, fiil anlamında da kullanabiliriz. Stomach, mide. Waist, waist, bel anlamına geliyor arkadaşlar. Waist. Hip, hip, kalça anlamına geliyor arkadaşlar. Hip, kalça anlamına geliyor. Thigh, thigh, uyluk anlamına geliyor. Thigh, uyluk. Leg, leg bir bacaktan bahsederken leg kullanıyoruz. Çoğulu legs, bacaklar yani. Buradaki leg bacak anlamına geliyor. Leg, bacak. Knee, knee. Dirsek değil, burada yanlış yazmışız arkadaşlar. Ee, diz olacak. Knee, diz anlamına geliyor. Knee, diz anlamına geliyor. Diz. Calf, calf baldır anlamına geliyor. Calf baldır anlamına geliyor arkadaşlar. Bir diğer kelimemiz ankle. Ankle ayak bileği anlamına geliyor. Ankle ayak bileği anlamına geliyor arkadaşlar. Ankle. Heel, heel ayak topuğu anlamına geliyor. Heel ayak topuğu anlamına geliyor. Foot ve feet ikisinde farkı var. Foot tekil, yani sadece ayak ayak anlamına geliyor. Feet ise ayaklar anlamına geliyor. Foot ayak, feet ayaklar anlamına geliyor arkadaşlar. Toe veya toes. Toe ayak parmağı anlamına geliyor. Toes ayak parmakları anlamına geliyor. Toe veya toes. Son kelimemiz callus. Callus nasır anlamına geliyor. Callus nasır anlamına geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kelimeleri görsellerle inceledik. Ee, daha kalıcı olsun diye sizlerle birlikte, sizlere görsellerle birlikte sunduk. Ee, eminim böyle daha kalıcı oluyordur. Bu kelimeleri yazarak daha iyi anlarsınız ve videoyu birkaç kez izlemeyi unutmayın. Bu e, kelimeleri daha kalıcı hale getirecektir. Kanalımıza tekrardan abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.